Arkadaşlar bugün Rüya Evi'nde yemek videosu çekeceğiz. Yine bir tane daha. Bugün yine çekmiştik. Birazdan Polly Pocket videosu dediğimiz gibi çekeceğiz.
Merhaba arkadaşlar.
Beren gözükmüyorsun şu an. Buraya gelmezsen gözükmüyorsun. Çok yumuşak bir slime oldu bu.
Geliyorum.
Hadi Beren abartma artık.
Biraz karnım ağrımaya başladı o yüzden.
Tamam. Beren hadi gel.
Tamam.
Seni birazdan düşünme yerine yerleştiririz.
Tamam.
Hadi gel.
Yok bir de durun. Dur bir dakika.
Şu an Beren'i görebilirsiniz. <laughs> Ben ne istiyorlar bugün yemekten? Pasta isteyenler var mı?
Ben pasta istiyorum.
Tamam.
Ben de öyle. Ay.
Tek bir tane pasta yapayım, siz paylaştırırsınız.
Tamam. Gel.
Ha, yapmaya başladık.
Uy, uy. İkimiz de pasta istiyoruz. Evet. İkimiz de pasta istiyoruz.
Hamuru karıştırıyorum şu an.
Çok güzel olur.
Pembe, lila mor gibi hamur.
Evet öyle.
İyi, iyi mi?
Ne?
Lila mor gibi hamur iyi mi?
Ay çok güzel olacak. İyi. Biz o zamana kadar rüya evini gezeyim. Ay, fırını hazırlayayım. Hazırlayalım kardeşim. Hadi. Merhaba.
Başka bir şey isteğiniz var mıydı?
Yoktu. Sadece güzel bir şey daha olabilir. Meyve suyu gibi ya da kola.
Biz meyve suyu yapamayız.
Kola?
Kola da.
Ay. Ama içecek bir şey olmalı yanında değil mi kardeşim? Evet öyle.
Tamam o zaman içecek bir şey yapabiliriz ama meyve suyu kola yapamıyoruz.
Tamam. Ne yapabilirsiniz?
Lipton Ice de olabilir.
Olur. Ay çok sıkıştım. Abla ben tuvalete gidiyorum. Tamam. Ben de şu sancağa oturayım bari.
O zamana kadar. Sen gelene kadar.
Ben de pastayı kalıbını çıkartıyordum.
Tamam.
Başka yanına sakızlı muhallebi gibi istediğiniz bir şey var mı?
Ay. Hemen asansöre bineyim. Ne?
Sakızlı muhallebi gibi istediğiniz var mı?
Yok.
Hamurumuz arttı da. Bedavaya isteyen bir şey yapabiliriz.
Sakızlı muhalleme ne mesela?
Böyle sakız kanalı muhallebi var ya, yapmıştık bir kere size. Çok beğenmiştiniz.
Aa evet olabilir.
Tamam, biraz küçük olacak ama bedava olduğu için. Bunları buzluğa atıyoruz. Beren, çekilebilir misin?
Evet. Ay çok sıkıştım.
Oh, buzlukta piştiler.
Oh, iyi
Beren çabuk. Pastanız, sakızlı muhallebiniz hazır.
Hemen sifona basayım. Aa, hemen geliyorum. Ay gel kardeşim. Sakızlı muhallebimiz hazır. Gerçekten mi? Hadi hemen gidelim asansöre binelim. Tamam öyleyse.
Bekliyoruz.
Ay, şöyle bağlı.
Bugün yemeği, şimdi ben yemeği yapıyorum. Beren Barbie'leri oynatıyor bugün bu videoda.
Ay, çabuk çabuk bin. Ay. Bin. Hadi şuradan inelim.
Sesi duydunuz. Hamur gelin diyor.
Ay geldik geldik.
Şimdi kalıplardan çıkartıyoruz onları.
Hemen oturalım.
İlk bir sakızlı muhallebi çıkacak.
Ay heyecandan ötüyorum. Çok karnım aç.
Sanırım sen pasta yaptık sana. Sana da sakızlı muhallebi.
Aa, tam istediğimiz gibi.
Sakızlı muhallebiniz burada.
Ve pastamız.
Çok güzel ikisi de.
Ay çok nefismiş. Çok teşekkürler.
Rica ederiz.
Görüşürüz arkadaşlar. Polly Pocket videomuzda bekliyoruz. Görüşürüz.
Görüşürüz. Görüşürüz.
Görüşürüz.